Karanlıklar içinden şafakla gel, günle gel. Karanlıklar içinden şafakla gel, günle gel. Kan ve barut içinden dirençle gel, kinle gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Kan ve barut içinden dirençle gel, kinle gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun. Bizim olsun alın terimiz hey, hey. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun. Bizim olsun alın terimiz hey. Yağmur sele dönende derelerden taşta gel. Yağmur sele dönende derelerden taşta gel. Biz kavgaya girende sevdalara düş de gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Biz kavgaya girende sevdalara düş de gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun. Bizim olsun alın terimiz hey, hey. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun. Bizim olsun alın terimiz hey.